Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Denis Diderot 1713-1784 yıllar arasında Fransa'da yaşamış, Fransız devrimini hazırlayan felsefecilerden biridir. Yeni felsefi ve bilimsel düşünceleri ve bilgileri Avrupa'ya yaymak amacıyla yayınlanan ansiklopedi veya bilimler, sanatlar ve zanaatlerin sistematik sözlüğü olan Ansiklopediyanın baş editörüydü. Denis Diderot, ansiklopediyanın yayınlama amacını insanların düşünce biçimini değiştirmek diye açıklamıştı. Denis Diderot, Fransa'nın Champagne ilinin Langers kasabasında doğdu. Diderot'un babası bir bıçakçıydı. 7 çocuklu ailenin yaşayan çocukların en büyüğü Diderot'tu. Ailesi onun papaz olmasına karar verdiği için kardeşi Didier ile birlikte kasabadaki Cizvitler Koleji'nde öğrenim gördü. 22 Ağustos 1726'da papazlık unvanını alarak mezun oldu. Papazlık yapmak yerine öğrenimini devam ettirmeye karar verdi. Paris'te Louis le Grand Koleji'nde okudu. 2 Eylül 1732'de Grekçe, Latince ve felsefe okutma yetkisi alarak bu okuldan mezun oldu. Öğrenimini tamamladıktan sonra 2 yıl bir dava vekilinin yanında yazıcı olarak çalıştı. Sevmediği bu işte çalışırken Thomas Hobbes'un, John Locke'ın ve Isaac Newton'un eserlerini okumaya yoğunlaştı. Bir süre sonra işi bırakıp bohem bir yaşam sürdü ve maddi sıkıntı içinde yaşadı. Kitap çevirisi yaparak ve özel dersler vererek geçimini sağlamaya başladı. Diderot'un maddi durumu hep kötüydü. Bu kötü duruma bir de kızının evlenecek olması eklendi. Kızının çeyizini alacak parası yoktu. Çok fazla da borcu vardı. Onun maddi sıkıntı içinde olduğu Rusya İmparatoriçesi Büyük Katerina'nın kulağına gitti. Sanatı ve bilimi desteklemesiyle bilinen Büyük Katerina bu duruma kayıtsız kalmadı. Diderot'a kütüphanesini 1000 pound'a kendisine satmasını teklif etti. Diderot bu cazip teklifi hemen kabul etti. Diderot bu teklifi kabul edince Büyük Katerina'nın Diderot'u 25 yıllık maaşını peşin vererek kütüphane sorumlusu olarak işe aldı.
Hayatı parasızlıkla geçmiş Diderot birdenbire çok fazla paraya sahip olmuştu. Para sayesinde kızının çeyizini rahatlıkla satın aldı. Parayı alınca aklına daha önce görüp çok beğendiği ama pahalı olduğu için alamadığı kırmızı kadife sabahlık geldi. Hemen gidip o sabahlığı satın aldı. Çok mutlu olmuştu. Evin içinde sabahlıkla dolaşıyor, kendini iyi hissediyordu. Fakat birden bir şey fark etti. Üzerindeki sabahlıkla çalışmak için oturduğu koltuk çok eskiydi. Böyle güzel bir sabahlıkla bu koltuğa oturmak hoş olmuyor diye düşündü ve fas derisi kaplı bir koltuk satın aldı. Daha sonra bu koltuk ve masa uyumlu değil diyerek çok pahalı bir çalışma masası aldı. Yerdeki halı, masa ve sandalyeye uyumlu değil diye yeni halı aldı. Ardından onlara uymadığı için perdeleri değiştirdi. Bu defa odadaki diğer eşyalar gözüne garip görünüyordu. Onları atıp yenilerini aldı. Yeni koltuk, yeni sehpa, yeni avize derken tüm odayı pahalı eşyalarla donattı. O pahalı eşyalara uyacak tablolar ve heykeller satın aldı. Odası güzel olmuştu ama evin diğer odalarıyla ve mutfakla kendi odası arasında büyük bir tezat vardı. Kendi odası pahalı lüks eşyalarla donanmışken diğer odalar ya da mutfakta oraya geçtiğinde zengin mahallesinden varoşa geçmiş gibi oluyordu. Evin geri kalanı çalışma odasıyla uyumlu değildi. Bu defa evin geri kalanındaki tüm eşyaları değiştirdi. Mutfağı tamamen yeniledi. Koltuğum sabahlığıma uymuyor diye başladığı değiştirme yenileme süreci bittiğinde evin tamamı değişmişti ve cebinde parası kalmamıştı. Hatta ilk başa dönmüştü. Çünkü artık yine borçlu biriydi. İçine düştüğü durumu fark eden Diderot, eski sabahlığımın efendisiyken yenisinin kölesi olduğum başlıklı bir yazı kaleme aldı. 1988'de antropolog ve tüketim kalıpları uzmanı Grant McCracken, Diderot'un içine düştüğü durumu Diderot etkisi olarak tanımladı. Diderot etkisi tüketim malları ile ilgili sosyal bir olgudur. İki fikir üzerine kurulur. İlk fikir, tüketiciler tarafından satın alınan ürünlerin kimlikleriyle uyumlu olacağıdır. İkinci fikir, tüketicinin mevcut tamamlayıcı mallarından sapan yeni bir mülkiyetin tanıtılmasının sarmal bir tüketim süreciyle sonuçlanabileceğini belirtir.
Diderot etkisi terimi satın alınan veya hediye edilen bir ürünün kişinin mülkiyetindeki diğer metalarla ilgili memnuniyetsizlik oluşturması ve olumsuz çevresel, psikolojik ve sosyal etkileri olabilecek sarmal bir tüketim modelini kışkırtması süreciyle ilgili olarak sürdürülebilir tüketimi ifade etmek için kullanılmaya başlandı. Müşteriler tarafından satın alınan eşyalar onların kimliğinin bir parçası olması, alınan eşyaların birbirlerini tamamlama eğilimli olması, yeni bir eşyanın alınışı, yeni bir uyumlu bütün oluşturmak için bir tüketim sarmalına girilmesine sebep olmasını, her alışverişin birbirini tetiklediğini ifade eden mekanizmayı anlatmak için Diderot bütünlüğü tanımı kullandı. Diderot etkisi yeni bir eşyaya sahip olmanın verdiği mutluluğu frenleyememelerin tüketim bağımlısı olması demektir. Bugün bunu hepimiz yaşıyoruz. Sanırım bunu yaşamayan yoktur. Belki azdır ama illaki herkeste bir nebze vardır. Yeni bilgisayar alan yanında yeni bir mouse alır. Yeni çanta alır. Beğendiği bir mont alan monta uyacak ayakkabı alır. Sonra mont ve ayakkabı uyacak kıyafet alır. Bir düşünün, evinin koltuk takımını değiştirenlerin ne kadarı gerçekten ihtiyacı olduğu için değiştiriyor. Büyük çoğunluğu sürekli aynı koltuğu görmekten sıkıldığı için ya da zamanla odanın daha az maliyetli eşyalarını değiştirdiğinde bu koltuk artık bu odaya uymuyor diye değiştiriyor. Koltuk pahalı olduğu için önce odada daha az maliyetli birkaç eşya değiştiriyor. Sonra da bu koltuk bu odaya uymuyor diyor. Koltuğu değiştirmek büyük masraf olacağı için küçük harcamalarla büyük harcamanın yolunu açıyor. Sanırım koltuğunu değiştirip sehpaları değiştirmeyen yoktur. Oysa koltuk ve sehpa farklı şekilde kullanılıyor. Birinde oturuluyor, diğerine tabak bardak konuluyor. Lakin bu sehpalar bu koltuğa uymadı diye hep eski sehpalar atılıp yeni sehpa alınır. Koltuk ve sehpa yeni olunca değişmesi kaçınılmaz iki şey daha vardır. Halı ve perdeler. Onlar da değiştiğinde ortada göze batan büyük bir sorun ortaya çıkar. O da avize. Avize değişiminden payını alır. Elbette duvarları da boş bırakmamak gerekir. Koltuğa uygun tablolar ve birkaç ufak dekor eşyası almadan olmaz. Koltukları değiştirmek dedik. Koltuk değişmenin çoğu zaman gereksiz olduğunun ispatı üzerine serilen örtülerdir. Dünya kadar para verilip alınan koltuklar kullanılırken yıpranmasın diye üzerine örtü serilir. Madem örtü serecektik, o zaman eski koltuklar kalsaydı ne fark edecek ki? Nasıl olsa koltuk görünmüyor.
Koltukların üzerindeki o örtüler sadece misafirler gelince kaldırılır. Demek ki değiştirilen ev eşyaları o eşyaları sürekli kullanan ev sahipleri için değilmiş. Onca masraf o koltukları birkaç saat kullanacak misafirler içinmiş. Biz koltuğu kendi zevkimiz için değil, üzerinde rahat oturmak için değil, bir statü için alıyoruz. O statü zarar görmesin, eskimesin diye üzerine örtü seriyoruz. Koltuğa zarar gelmesin diye üzerine bir şey yiyip içmiyoruz. Evcil hayvanımız varsa yaklaştırmıyoruz. Aslında koruduğumuz koltuk değil, statümüz. Amaç ihtiyaç değildi, estetik bütünlüktü. Tüm odayı birbirine uyumlu yaptık. Yetti mi? Yetmedi. Benzer uğraşlar bulmamız lazım. Tıpkı Diderot gibi. Diğer odaları da mutfağı da değiştirmeliyiz. Mutfak dolapları eskidi diye mutfak dolabını değiştiren onunla yetinmiyor. Lavaboyu, tezgahı, bulaşık makinesini, buzdolabını, hatta tabak bardaklarını bile değiştiriyor. Oysa eskiden sadece dolaptı. Dolapla başlayan satın alma çay kaşığına kadar devam ediyor. Çok para kazanmaya başlayan aldığım gelire uygun değil diyerek önce kıyafetlerini daha pahalı almaya başlar. Telefonunu değiştirir, arabasını değiştirir, oturduğu semti değiştirir, eğlenme şeklini değiştirir. Önceleri mangal yaparak mutlu olan, pikniğe giderek rahatlayan bir bakarsın konsere, partiye gidiyor. Tatile köyüne giderken 5 yıldızlı otellerde tatil yapmaya başlar. Kadın olsun erkek olsun fark etmez. En sonunda eşini dahi değiştirebilir. Ele geçen para satın almaya sebep olur. Satın alınan eşya yeni eşyalar almaya sebep olur. Bu içine girildiğinde çıkılması zor bir döngüdür. Daha önce az kazandığı için cebinde parası olmayanın bu defa çok kazandığı için cebinde parası olmaz. Hatta çok kazandığı için az kazandığından daha çok borcu da olabilir. Kredi kartına taksitle tatil var. Tatile gitmek için kredi çekenler var. Az kazanan birisinin böyle bir borcu olmaz. Ama çok kazanan birisi ben çok kazanıyorum, iyi bir tatil benim hakkım diyerek tatil için kredi çeker. Az kazanıyorken 3 yıldır aynı montu giyiyorum, artık yeni bir mont almak istiyorum diye eşiyle tartışan çok kazanmaya başlayınca 2 yıldır aynı yerde tatil yapıyoruz, daha iyi bir yere gidelim diye kavga ederler. Bu döngüye kapılan neyin içine girdiğini fark ederse Diderot gibi eski sabahlımın efendisiyken yenisinin kölesi oldum der. Eğer fark etmezse hem ekonomik hem psikolojik çöküşten kaçamaz.
Daha önce işimizi görüyorken atıp kurtulduğumuz, yenilerini aldığımız eşyalar bize fayda değil zarar verir. Eşyaların kölesi oluruz. Satın almak için çalışır, satın almak için yaşarız. Bir hiç uğruna hayatımızı tüketiriz. Diderot etkisinin psikolojik temelleri bireysel kimlik algısı ve uyum ihtiyacı üzerinde kurulur. Araştırmalar insanların kendilerini ifade etme şekillerinin önemli ölçüde sahip oldukları eşyalarla bağlantılı olduğunu göstermektedir. Yeni bir ürün satın alındığında mevcut eşya setiyle uyumlu değilse bir uyumsuzluk hissi ortaya çıkar ve bu da kişinin diğer eşyalarında değiştirme isteğine yol açar. Estetik ve statü gibi faktörlerin önemli olduğu durumlarda daha da belirgin hale gelir. Tüketicilerin sürekli olarak eksik hissetmelerine ve dolayısıyla yeni ürünler satın almalarına neden olan bir tamamlama güdüsü etkendir. Satın alma davranışları insanların sahip oldukları eşyalarla bireysel kimliklerini ve sosyal statülerini ifade etme eğilimine dayanır. Yeni bir ürün satın alındığında bu eşyaların mevcut koleksiyonla uyumlu olması gerektiğinde tüketiciler daha fazla uyumlu ürün satın almayı tercih ederler. Diderot etkisi tüketicilerin satın alma kararlarını önemli ölçüde etkiler. Bireylerin mevcut eşyalarıyla uyumlu olabilecek yeni ürünleri satın alma eğilimlerini arttırır. İnsanoğlunun tüketime dayalı doyumsuz ruhu ekonominin çarklarını döndüren başlıca aktörlerden. Bu nedenle Diderot etkisi pazarlama stratejileri açısından büyük öneme sahip. Birçok firma izlediği pazarlama taktikleriyle bizi bu etki alanının kapsamının içine alıyor. Bugün pazarlamacılar bu sebepten müşterilere bunu alanlar bunu aldı seçeneği sunuyorlar. Özellikle e-ticarette sepete bir şey eklediğinizde hemen altta bir ürün görünüyor. Bunu alanlar bunu da aldılar yazıyor. Elektronik mağazasından direkt ya da online bir bilgisayar alsanız size hemen mouse, harici hard disk, kablolu kulaklık öneriyorlar. Telefon alsanız kılıf, Bluetooth kulaklık öneriyorlar. Bir mağazadan ev eşyası alsanız satıcı bunu alan bunu da aldı diye bir ürün daha öneriyor. Diderot etkisi tüketicilerin isteklerini ihtiyaçlara dönüştürme sürecinde kritik bir roldedir. Kişiler kendilerini ek ürün satın almaya yönlendirilmiş hissedilebilirler. İnsanlar satın aldıkları ürünlerle kimliklerini örtüşmeye meyillidirler. Dolayısıyla kimliklerine uyan ürünler satın alırlar veya kimliklerini satın aldıkları ürünlere göre şekillendirirler.
Eskiden giyim firmalarında sadece kıyafet satılırdı. Fakat Diderot etkisini pazarlamada kullanmayı akıl eden mağazalar artık kıyafetin yanında ayakkabı, çanta, şapka, saat, aksesuar, hatta parfüm satıyorlar. Diderot etkisi tanımını ilk kez kullanan Grant McCracken, insanların satın alma sebeplerinin aldıkları ürünün işlevsel olduğu, ihtiyaç olduğu veya daha önceki eskidiği için olduğu fikrine karşı çıktı. Grant McCracken'e göre insanların bir ürün satın almaları öncül neden kişinin olmak istediği kişi ya da yaşamak istediği hayat kimliği etkilidir. Bunun güncel bir örneğini vereyim. Çok izlenen dizilerde oyuncuların giydikleri kıyafetler, kullandıkları aksesuarlar bunu falan oyuncu falan dizide giymişti ya da takmıştı diye pazarlanıyor ve yüksek satış oranlarına ulaşıyor. Ünlü biri bir kıyafet giydiğinde insanlar aynısını alıp giyiyorlar. Her yeni ürün aldığımızda mevcut sahip olduklarımızı değiştirme isteği duyuyorsak Diderot etkisindeyiz demektir. Bu da sürekli tüketim yapacağımız ve asla doyuma ulaşmayacağımız için hep mutsuz olacağız demektir. Yeni eşyalarımızda eskileri bir arada görmeye tahammül edemiyorsak durum kötü. Diderot etkisinden korunmak için tedbirler almalıyız. İşe firmalardan gelen reklam e-maillerini ve SMS'lerini iptal ederek başlayabiliriz. Bir şey almayı düşündüğümüzde kendimize bunu gerçekten ihtiyacım var mı diye sormalıyız. Mümkünse hemen almamalı, birkaç gün beklemeliyiz. Şunu aklımızdan çıkartmamalıyız. Her yeni şeyi aldığımızda sıfırdan başlamamıza gerek yok. Cep telefonumuzu değiştirdik diye kulaklığımızı, şarj cihazımızı değiştirmemiz gerekmez. Bir kıyafet aldığımızda onunla beraber giyeceklerimizin de yeni olması gerekmez. Yeni pantolonun üzerine eski gömlek giymek sorun olmaz. Yeni tişörtün altına eski ayakkabı giymek sorun olmaz. Gereksiz tüketimden kaçınmanın tek yolu tüketimin yalnızca geçici bir haz sağladığının farkında olmak. Yeni bir ürün aldıktan çok kısa bir süre sonra eski mutluluk düzeyimize geri döndüğümüzü anlamak ve bunu sürekli kendimize hatırlatmak. Diderot etkisiyle başa çıkmanın en etki yolu, eğer çok ihtiyacımız yoksa ilk satın alma eylemini hiç gerçekleştirmemektir. Çünkü ilk satın alma eylemini gerçekleştirdikten sonra eskiden beri sahip olduğumuz eşyalar yeni satın aldığımız ürünler ile bilinçsizce kıyaslanmaya başlıyor. Diderot etkisi bilinçsizce alışveriş yapmamızın sebeplerinden yalnızca bir tanesidir. Bunun dışında tüketimin sebebinin kıskançlık olduğunu söyleyen Thorstein Veblen gibi yazarlar da olmuştur. Kimi zaman tüketimin sebebi kıskançlık duygusu olabilir. Örneğin Komşumuzun otomobilini değiştirmesi gibi bir olay sizde otomobilinizi değiştirme dürtüsü yaratabilir. Bu durumda kıskançlık duygusu bir etki haline gelmektedir. Neden onda var, bende yok duygusu bize yabancı olmasa gerek. Çoğu insan bu hissi bilir. Kimi insanlar da sahip oldukları sosyoekonomik sınıfı belli etmek için gösteriş amaçlı tüketir. Dolayısıyla markaların tüketicileri kendilerine çekmek için yaptıkları pazarlama faaliyetleri işin yalnızca görünen kısmıdır. Ancak tüketiciyi motive eden içsel değişkenler birbirinden oldukça farklı dinamiklere sahiptir. Sahip olduklarımızın kölesi değil, efendisi olmak istiyorsak her an tetikte olacağız. Duygularımızın, çevremizin, reklamların, sosyal medyanın bizi yönlendirmesine müsaade etmeyeceğiz. Unutmayalım, eşyalar bizim için varlar. Biz eşyalar için var değiliz. Diderot etkisinde olmamızın bir sebebi de Giffen paradoksu olabilir. Giffen paradoksu ilk kez 19. yüzyılda iktisatçı Robert Giffen tarafından öne sürülmüştür. Giffen paradoksuna göre Giffen mallarının fiyatı yükseldiğinde talep artar. Fiyatı düştüğünde talep azalır. Bu duruma talep kanununa ters olduğundan dolayı Giffen paradoksu denilmiştir. Giffen 19. yüzyılda İrlanda'da ortaya çıkan patates kıtlığının patates fiyatlarını arttırdığını, fiyatı artan patatesin ise talebin arttığını görmüş, bu ters durumun nedenini incelemiştir. İnceleme sonucunda düşük gelirli İrlandalı işçilerin beslenmelerini patates ile giderdiklerini, gelirlerinin az kısmını et gibi yüksek bütçe yiyeceklere ayırdıklarını gözlemlemiştir. Bu durum patates kıtlığını oluşturarak patates fiyatlarını arttırmıştır. Giffen artan patates fiyatı nedeniyle işçilerin et gibi kaliteli yiyeceklere paraları yetmediğini, bütün paralarıyla patates talep ettiklerini görmüştür. Talep kanunun tam tersine oluşturan bu tür mallara Giffen malı, bu duruma ise Giffen paradoksu olarak adlandırılıyor. Giffen paradoksu günlük hayatımızda özellikle temel ihtiyaç maddeleri ve sınırlı seçeneklere sahip ürünler üzerinden etkisini hissettirir. Mesela ekonomik kriz sırasında temel gıda maddelerinin fiyatları artarken düşük gelirli aileler daha pahalı ürünlerden vazgeçerek bu temel gıdalara yönelmek zorunda kalır. Dolayısıyla fiyat artışına rağmen talep de artar. Özellikle ekmek, pirinç veya patates gibi temel gıdalar Giffen malları kategorisine girebilir. Hepimizin hatırlayacağı bir örnek vereyim. Pandemi sırasında sokağa çıkma yasağı olunca insanlar evlerine tuvalet kağıdı stokladılar. Aşırı talep yüzünden marketlerde tuvalet kağıdı kalmadı ve birdenbire normalde ucuz olan tuvalet kağıdı fiyatları birden arttı.
Kızımın alerjisi olduğu için daha yumuşak diye burnunu tuvalet kağıdıyla siliyordu. Haliyle çok fazla kullanıyorduk. Odan ben de internetten tuvalet kağıdı sipariş ettim. Bir gün tuvalet kağıdı gibi basit bir şeyi internetten sipariş edeyim hiç aklıma gelmezdi. Giffen paradoksu ayrıca enerji krizleri veya kıtlık dönemlerinde de gözlemlenebilir. Örneğin petrol fiyatları arttığında tüketiciler daha az seyahat etmek için bazı harcamaları kısabilir. Ama temel ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak için daha fazla yakıt satın alabilir. Pandemide bunu gördük. Pandemi yüzünden çoğu insan işsiz kaldı, işletmelerin kazançları azaldı ama hafta sonu sokağa çıkma yasağı olacağı ilan edilince insanlar petrol istasyonlarında gece yarısına kadar arabalarının deposunu doldurmak için kuyruğa girdiler. Oysa ertesi 2 gün sokağa çıkma yasağı vardı. Giffen paradoksunun temelini oluşturan fiyat artışıyla artan talep olgusu modern tüketim dünyasında statü mallarında kendini gösterebiliyor. Statü malları bireylerin gelir seviyelerini, prestijlerini ve sosyal statülerini sergilemek amacıyla satın aldığı ürünlerdir. Bu ürünlerin fiyatları arttıkça bazı tüketici gruplar için daha cazip hale gelir. Bunun nedeni bu malların artık sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda bir statü simgesi haline gelmesidir. Mesela fiyat artan bir cep telefonu tüketici arasında ulaşamaz bir algı oluşturarak daha fazla talep görebilir. Bunu da sürekli görüyoruz. İnsanlar yüksek fiyata satılan cep telefonu almak için bayiler önünde geceden kuyruğa giriyorlar. Bir ürün için sınırlı sayıda üretilmiştir denilince insanlar onu almak için yarışıyor. Buna da bir örnek vereyim. Yılmaz Özdil 1881 adet Mustafa Kemal kitabı satacağını duyurdu. Kitap sınırlı sayıda olduğu için insanlar almak için adeta yarıştılar ve satışa başladığı anda tüm kitaplar satıldı. Kitap satıldığı gün asgari ücret 2020 liraydı. Kitabın fiyatı ise 2500 liraydı. E-ticaret platformları fiyatlandırma stratejileriyle tüketici davranışlarını sıkça manipüle eder. Giffen paradoksuna benzer bir şekilde bazı durumlarda fiyat artışı talebi arttırabilir. Bunun bir örneği ürün tükenmeden al psikolojisiyle fiyat artışının aciliyet yaratmasıdır. E-ticaret platformları belirli ürünlerin fiyatlarını aniden yükselterek bu ürünlerin daha fazla talep görmesini sağlar. Kullanıcılar böyle durumlarda fiyat daha da artabilir düşüncesiyle hızlıca satın alma kararı verir. Bazı platformlar bir ürünü önce yüksek bir fiyata çıkarıp ardından indirim yaptığını iddia ederek ürünü olduğundan daha değerli gösterebilir. Aynı şekilde e-ticaret platformları sosyal kanıtlara, yani başkalarının da ürünü satın olmasını işaret ederek ve sınırlı stok gösterimleriyle tüketicilerin ürüne olan ilgisini arttırır. Böyle durumlar fiyat artışlarına rağmen talebin artmasına yol açabilir.
Giffen paradoksunda fiyat artışı temel ihtiyaçlar üzerinden talebi arttırırken e-ticaret dünyasında bu artış psikolojik bir algı ve aciliyet hissiyle oluşur. Her iki durumda da fiyat ve talep ilişkisi klasik talep yasasına aykırı bir şekilde işler. Tüketmeden al, tükenmeden al, son 5 ürün, indirimli fiyat için son 2 saat gibi. Evet. Sanırım bu kadar açıklama ve örnek yeterli olmuştur. Diderot gibi eski sabahlığımın efendisiyken yenisinin kölesi oldum dememek için dikkatli olalım. Alışveriş yaparken kontrolümüzü kaybetmeyelim. Sonraki konuşmada buluşana kadar Allah'a emanet olun. Velhamdülillah.